Çok teşekkür ederiz efendim. Alkışlar Sayın Altay Fırat Öztuğra ve Sayın Aylin Hanım. Soyadınızı unuttum, Tuncer diyemedim. <laughs> Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Gördünüz mü Altay Bey?
Evet, çok iyi yarıştılar. Zaten onların yarışmasını izlerken çok kendim de gerildim.
Bana da aynı şeyi yapıyor.
Yapamayacağım diye.
Bana da, ben de böyle Altay Bey gibi yarışmacıların karşısına geçtiğimde bir anda Türkçe bir aşağı doğru kaymaya başlıyor. Hani <laughs> amiyane tabirle akü suyunu bırakıyor yani. <laughs> Maşallahınız var. Bütün yarışmacılarımız çok tatlı. Kalbimizdeki yerleri apayrı. Yani buraya kadar gelenler hele gönlümüzdeki yerleri tabii ki en üst noktalarda, zirvelerde. Şampiyon gözüyle bakıyoruz her birine zaten. Kaçırana da bir daha gelir. O gözle bakıyoruz. Fakat siz karşı karşıya geldiniz ya, etkilemiş bu insanları. Bakın biraz önce de söyledim. Şimdi kameralar açıkken de tekrar edeyim. Her bölüm arasında, her karşılaşma arasında brief alıyorum rejiden. Rejideki arkadaşlar dediler ki iki mükemmel yarışmacı denk geldi.
Teşekkür ediyorum kendilerine.
Bakalım sonuç ne olacak? Aynı heyecanı, aynı soru işaretini paylaşıyorum. Arzu ederseniz de hemen başlayalım diyorum.
Başlayalım.
Gelsin mi? Gelsin. A harfi kendini göstersin. Zarını da göndersin. Altay Bey de bassın başlatsın.
Teşekkür ederim.
Altay'ın A'sı bir puanlık bir soruyla çıkıyor karşımıza. Çok basit soru. Pat diye cevaplarsınız bunu. Öteki dünya A. Hop burası.
Ahiret.
Ahiret kesinlikle doğru. İlk puanı Altay Bey aldı. Şimdi yenisi geliyor. B harfinin zarı görünüyor. Göründüğü gibi dönüyor. 2 puanlık soru. Yine en az ahiret kadar kolay. Görelim. Demiş ki eşleri kardeş olan erkekler. B. Burası. O benim neyim?
Bacanak.
O benim bacanağım. 2 puan daha. Haydi yenisi, haydi yenisi. C harfiyle başlayanı. Elim butonun üzerinde. İşte döndürdüm. Bunu daha önce sorduk. Biraz daha farklı bir şekilde sorduk. Hatta 3 puanlık soru da değildi. Biraz daha kalabalıktı. Şimdi bir de şöyle tekrar ediyoruz. Ateş pahası olmak. C.
Can yakmak.
Can yakmak mı? <clears throat> Yeri yaktın.
Cep yakmak.
Cep yakmak daha doğru. Tebrik ederim hocam. Tekrar ediyorum, bence dörtlük beşlik soruydu. Güzel atlattınız. İşte geliyor Ç harfinde olanları. Bunların yerleri daha derli toplu. 2 puan değerinde mesela. Çok basit bir soru bu. Hadi okuyalım. Ufak çaplı şelale. Ç, Ç, Ç. Burası Çağlayan dediler.
Çağlayan.
Ve Altay Bey'in arayı açmasına imkan vermediler. Yine beraberlik. Gelsin D harfi. Gelsin D harfi. Onun zarının peşindeyiz. Aylin Hanım döndürsün onu da.
4 puanmış. Güzel. Akla birden fazla cevap getirmez inşallah. Gelsin. Nüksetmek, yeniden ortaya çıkmak. D. Tek kelime. Eski duygularım. Neydi o, neydi o?
Doğru.
Neydi o? Halk ağzı gibi biraz. Hı? Bak bu ne demek bu tık tık biliyor musunuz? Ben biliyorum, hadi çabuk ol demek.
Evet, evet. Dönmek.
Dönmek mi?
Değil.
Dönmek değil. Neydi efendim?
Depreşmek.
Depreşmek. 4 puan değerinde. Bir anda 8 oldu efendim peteğiniz. Yerine bir şeyler koyalım Aylin Hanım. Buyurun efendim, buyurun. E harfi de sizin. Dönsün. En azından bir 4 mü? Yo, 3 puan diyorlar. Tamam. Bir coğrafya sorusu çıkacak karşınıza. Bence pat diye cevaplarsınız. İç Anadolu'nun en yüksek dağı. E. Neresi?
Erciyes.
Kesinlikle Erciyes.
Everest diyecektim, ödüm koptu.
Evet.
<laughs>
Diğer insanın aklı karışır hocam. Olabilir öyle şeyler. 11'e 4 oldu. Böyle şeyler de olabilir efendim. Üzerine bir şeyler koyar, arayı kapatırsınız. Dönüyor zarınız. Güzel de bir puanda duruyor. 4 puanlık bir soru. Batı kökenli bir kelime. Yanılmıyorsam bu da bir soyadtı galiba. Siz benden iyi bilirsiniz. Suyun donma sıcaklığını 32 kabul eden ölçüm birimi F. Burası Fahrenheit.
Fahrenheit.
Yine Altay Bey müthiş tokatlarıyla, evet.
Bu puanı evet, harikaymış.
Biraz önce Beyhan Hanım'ı hayata küstürdü. Fark ettiniz değil mi?
İnşallah ben de küsmem.
Yapmayın. Hemen küsmeyin öyle. Güzel başladınız, güzel devam edersiniz. Merak etmeyin. Artık zarla falan uğraştırmayacağım sizi. G'ye davet ediyorum. G'de güzel sorular var. 4 puanlık olanı mesela. Biraz kalabalık ama pat diye de cevaplanabilir. Demiş ki hoşnutluğu, memnuniyeti, hazzı davet eden ifadedir. G. Bakınız davet de var işin içerisinde. Hazzı davet eden bir ifade. Davet ediyorum seni haz. G1. Kalıplaşmış bir tabir.
Güzel bir şey mi?
G2. Hoşnutluk, memnuniyet, haz ve bunları davet eden bir ifade. G3. Ya daha kalabalık.
İki kelimeydi değil mi abi? Daha mı kalabalık?
Evet, göstereyim mi kaç kelime olduğunu?
Olur.
4'ü indirdim 3'e. Bakınız, 3 harften oluşan ilk kelime, 3 harften oluşan son kelime, 6 harften oluşan ikinci kelime.
İlkiyle ikisi aynı, sonu aynı gibi duruyor.
Evet, evet değil mi?
Birinciyle sonuncusu ortaya
İkileme gibi sanki. Bravo Altay Bey, çok güzel analiz ediyorsunuz efendim tabiri. Hazzı, memnuniyeti, hoşnutluğu davet ediyor. Ne diyor?
gel keyfim gel.
Gel keyfim gel diyor. 3 puan değerinde.
PT'de 18 yaptı. Pek güzel ilerliyorsunuz efendim. H harfinin peşindesiniz. Şimdi o H harfinden yüksek puanlar çıksın arzu ediyorum. Ve kusura bakmayın o arzu ettiğim olmadı ama yine de bu 2 puan Aylin Hanım'a gitsin istiyorum. Gelsin. Nerede? Ne oldu? Nerede kaldı? He?
Hani?
Hani 2 puan değerinde.
Buton. <laughs> Kötü ya.
Basıyor. Ben ne yapayım?
Evet, harikasınız.
Ben ne yapayım? Şu ikilerden de kurtulamadık. İkinci satıra geldik. Hala 2-3 çıkıyor karşımıza. Hadi siz bir döndürün de uğrunuzla birlikte inşallah şu yüksek puanları yakalarız artık.
<laughs> Bakalım.
Fena değil. 4. Bu arada İ harfiyle başlamakta. Şöyle sorulmuş. Bir durumu yayın yoluyla duyurmak. İ. Hop.
Ben hep böyle böyle yapmayacağım demiştim gelirken. Çünkü ayıp oluyor bence.
Kendinize kızmayın. Lütfen kendinize kızmayın.
Durdurup düşünmek ama
Hiçbir şey olduğu yok. İki kelimeden oluşuyor, onu söyleyeyim ben size. Duyurmak. Evlendiğimizi duyurduk herkese. Herkese duyurmanın bir manası yok. Bak bulacak vallahi bulacak.
evet.
Buldu bile. Ben sayıyorum inceden, siz düşünün. İyi bir. Yani bunu herkese duyurmanın bir manası.
İlan etmek ya.
İlan etmek efendim 4 puan değerindedir.
Gelmedi.
İnsanın aklı bazen kendisine düşman oluyor. Sizin aklınız size düşman olursa başınız belada. <laughs> Yapmayın öyle şeyler. Buyurun K harfine. Dönsün. 3 puan değerinde nasıl sorduk onu? Bir tür fermente süt içeceğidir K. Burası kefir cevabıyla 20-23 yaptı.
Kefir.
Bilmem lazım. Kardeşimle aramızda bir şakası vardı.
Neymiş şakası öğrenelim.
<laughs> Yok, bir şaka değil. Sabah bahsetti öyle. Ya sabah ben buraya gelirken yolda dedim ki bana sorular sor.
Hah.
O da işte annem çocukken bize içirirdi falan. Kefir, öyle buton oyun oynadık.
Ama siz yani aile içinde oynamışsınız.
O çok, evet.
Annenizin size küçükken kefir içirdiğini biz nereden bilebiliriz? Dur bakalım L harfinde öyle.
Ay tabii ki.
Yine hatıralarla cevaplanabilecek bir soru var mı? O sizin örümcek harikaydı mesela, değil mi?
Evet.
Teşekkür.
Buyurun bakalım 4 puanlık soruya. Budizm ve Hinduizm'de mükemmelliğin somut sembolüdür. L. Aynı zamanda Nilüfer çiçeğinin de diğer adıdır. Hop.
Lotus.
Lotus 4 puan değerindedir. En sonunda bulduk şu iki haneli puanları. Bundan sonrası da çorap söküğü gibi gelecek. Ha gayret efendim, dönüyor zarlar. Zarlar dönüyor. 4 puanlık soruda duruyor. M harfinin peşindeyiz. Nasıl bir sorusu var? Demiş ki eski dilde övgü. M, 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 M.
Metiye.
Metiye onun ismi. 23-27 yaptılar. Ateş gibi yarışmacı.
Evet.
Beyhan Hanım buradan inerken öyle söyledi sizin için.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ateş gibi yarışmacı dedi.
<laughs>
Buyurun dönüyor efendim. 4 puanlık bir soru. Nasıl sormuşuz onu? Nereden belli anlamında bir tabir. Ne? Nereden belli? Yani şimdi tamam borç istiyorsun ama geri ödeyeceğin nereden belli?
İlki belli de.
Hı hı. İkincisi biraz kafayı karıştırıyor. O yüzden hiç onu düşürmek istemiyorum. İki kelimeden oluştuğunu buldunuz zaten. Hani yani beni sevdiğin nereden belli? Hop!
Yani ne belli falan değil ama
Ne belli?
O çok...
değil.
O belli
Değil.
Evet.
yerine başka bir şey lazım. Hani belli anlamına gelen Arapça kökenli bir kelime.
Evet.
Belli olmayana meçhul deriz. Belli olana ne deriz? Bu sorunun cevabı zaten sizin de bilginizdedir. Sizin de
Evet.
çıkmıyor mu? O zaman kusura bakmayın.
Beş harfli kesin o ikincisi de.
Bravo!
İşte gelmiyor aklıma.
Yapmayın ya. O zaman ne yazık ki efendim. Önce 4'ü 3'e indireceğim. Hı, 5 harfli de olduğunu gördünüz. Şöyle bir bakın dolu dolu. Belki böyle de çözersiniz. Yani nereden belli?
Meçhul dediniz.
Ne belli? Senin bunu yapabileceğin ne çıkmaz mı?
Ya gayret değildir de neydi ya?
Nasıl bitiyor derseniz tulum der gibi bitiyor. Aylin Hanım.
Ben bilmiyormuşum ki bunu. Niye bastım?
Bulursunuz bunu.
Bilmiyordum bunu.
İlkini biliyorsunuz. İkincisi ne?
Tamam ya.
Meçhul değilse
Evet.
Çok sallayacağım ya ben hiç bilmiyorum ki.
bir şöyle nefes alsanız çözeceksiniz. Burundan nefes aldığınızda bak burundan nefes.
Ne çulum falan diyorum. Çulum değil tabii ki.
Burundan nefes. Şimdi bir bakın oraya.
Ne malum? Ya
Ya işte bu kadar.
oksijen gelmiyor herhalde.
Yani tamam biz de tıp okumadık ama bizim de hastamız.
Evet, <laughs> çözdünüz.
Tövbe yarabbim. Hadi gelsin o mudur ö müdür öğreneceğiz efendim. Zarı döndürelim önce. 5 puan değerinde. Demek ki O harfiyle başlıyor. Ve şimdiye kadar sorduğumuz en kısa cevaplardan birine sahip. Görelim. Hint inanışında tüm yaratılışı sembolize eden hece. O.
10.
Om. 5 puan değerinde. Bir anda 19 oldu, görüyor musunuz? Aradaki puan farkı 8'e düştü. Artık daha umutlu bakabilirsiniz efendim bu işin sonuna. İşte dönüyor zarlar. P harfinin peşindesiniz. 5 puanlık soru. Okuyalım. Okuyalım. Oyunlaştırarak tedavi eden ruhsal teknik. P. Nedir?
Psikodrama.
Çok güzel. 5 puan değerinde. Zaten efendim eğilimi vardı ona. <laughs> Biz konuştuk sonrasında mütehassıslık ne düşünüyorsunuz diye. Açıklamayayım değil mi bunları?
Yo, açıklayabilirsiniz.
Ne bileyim babanız cerrah falan ya, kızmasın sonra.
Hayır hayır, onlar biliyorlar canım.
Biliyor, tamam biliyorlar.
Tabii tabii. <laughs>
Hiçbir sıkıntı yok. Hadi gelsin. Ha gelmiş. Dönsün. 6 mı? Çok güzel. İtalya'ya doğru ilerleyeceğiz. İtalya'nın lor peyniri. R.
Roquefort.
Roquefort değil. Roquefort Fransız zaten.
Lor peyniri İtalya görmüşü dünyaca ünleniyor.
6 harf ya da 8 harfti bu. 6 harf.
Hocam ya hayranım ya.
Ya gelmiyor aklıma.
Vallahi mühendis kafası bir taraftan. Sözelde de çok iyi olan mühendis kafası çok zor bulunabilecek bir şey hakikaten. Şu 6'yı bir 5'e indireyim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Neden 7 harfli? Çünkü orijinal yazılışı orada.
Hı hı.
Hani Türkçe okunuşu şeklinde yazmadık. Öyle yazsaydık dediğiniz gibi 6 olacaktı.
Evet. Yok, gelmez aklıma ipucu olmadan.
Çıkmaz mı diyorsunuz? Çıkmaz mı? Aslında bilinen bir şey ya. İlla ki kullandınız.
Hı hı.
Nasıl bitiyor? Hatta hatta der gibi. 2 T var. Çıkmaz mı?
Yani biraz
Söylenişi, bak Türkçe söylenişi doğrultusunda değil, ne yazıyorsa ona dair ipuçları vermeye çalışıyorum. Rica der gibi başlıyor.
Ricotta, Ricotta.
Ricatta ya ricotta ya da ricotta.
Ricot.
İkisi de oluyor. 3 puan birden kazandırıyor. Peteğinizi de o 30'a yükseltti. Şimdi elimizde koskoca bir satır var. Sizin bu aradaki fark da bir zarla çözülebilecek bir fark ki o altılık beşlik zarlar çokça çıkacak karşımıza. Hadi ilkini siz döndürün. S harfinden 4 puanlık bir soru okuyalım. Demiş ki bazı deniz canlılarının kabuklarından elde edilen parlak beyazımsı madde S. Nedir o?
Sedef.
Sedefo. 4 puan değerinde. 24-28 oldu. Şimdi yenisi geliyor. Ş harfiyle başlayan cevabıyla acaba kaç puan kazandırıyor? Dön bebeğim. 4 puan mı? Çok basit soru. Aslına bakarsanız üçlük de olabilirdi. Hazırlığınızı o yönde yapın. Hemen okuyorum efendim. Adı bir Afrika dilindeki taklit adam sözünden türeyen bir hayvan. Ş.
Şempanze.
Evet, adama benziyor demek ki şempanze o. Öne mi geçtiniz?
Öyle oldu galiba.
<laughs> Aylin Hanım öne geçtiniz. Tamam, derin nefes almaya devam. Burundan alıp ağızdan veriyoruz.
Evet, o taktiği evet.
Ha gayret. T harfi. Göster kendini. Kaç puanlık bir soru? 5. Çok güzel. Sonunda var bir yoksunluk eki. Onu aklınıza yazın ne olur. Buyurun geliyor. Güvenilir olmayan, muammalı ve uğursuz. T, T, T.
Tekinsiz.
Nasıl yerler? Tekinsiz yerler. Tebrik ederim hocam. 5 puan. 5 saniye bile beklemedi, fark ettiniz değil mi? Şimdi U mu Ü mü? Önder yine Altay Bey. Aradaki puan farkı 3. Tam da o aradaki puan farkını tedavi edecek bir sayı geldi. Hadi okuyalım. Atmosferimizin dışından gelen canlı. U. Burası.
Uzaylı.
Uzaylı 3 puan değerinde. Eliniz mi acıdı?
Çok güzel basıyor dedim.
Çok güzel basıyorlar. Hakikaten öyle yani. Basket oynarsınız değil mi hocam?
Lisedeyken abi ondan sonra.
Omuzlar, kollar ve refleks yerli yerinde halen.
Oradan
Dönüyor efendim. Buyurun.
Hoppa, 6 mı? Çok zor değil. Türkçesini isteyeceğim. Olsa olsa ne olur diye bu işin içerisinden çok güzel sıyrılabilirsiniz. Geçenlerde size galiba buna benzer bir soru sordum. Buyurun. Ontoloji de denen felsefi disiplin efendim ve hadi canım.
Varoluşçuluk.
Hoppa, çok güzel, çok güzel. O öyle bir şey. Kökünden kopmayın. İki kelime.
Evet. Ha. Çok sallayacağım.
Sallayın.
Rezil olmayayım baştan.
Kökü buldu zaten Altay Bey, yani hani destekli sallayın.
Böyle kendim yorum yap...
Yapın.
Çok saçma da olur. Vefa bilimi gibi.
Vefa mı? Ama öyle değil ya.
Vefa öyle bir şey değil mi?
Bu kökü bulmuştu Altay Bey.
İki kelime mi? Tek iki kelime değil mi?
İki kelime, iki kelime, iki kelime, iki kelime efendim.
Yok, deontoloji diye bir şey var.
Aslına bakarsanız
Oradan onun alakası yok. Tamam.
o şeye gider. Neydi o?
Var olma bilimi.
Var olma bilimi. Hocam onu biraz daha böyle işte varoluş bilimi.
Varoluş bilimi.
Daha da inceltmek lazım. Daha da rafine.
Aa,
Varlık bilimi.
Varlık bilimi.
evet.
Kesinlikle doğru cevap.
Sayenizde oldu.
Vallahi rakipten çok ekip gibi cevapladınız. Tebrik ediyorum. Aslında 3-3 bölmem lazım ama formatta öyle bir şey yok.
Yine Kayseri oldu.
Kusura bakmayın. Yine Kayseri.
<laughs>
Yine 38'e 38. Memleket toprağım mı beni çağırıyor bilmiyorum nedir. Döndürüyorum efendim çok ciddiye almadan. Lazım olan çünkü şu anda hafta şampiyonluğu bulmak. 3 puan değerinde bir soru. Y harfiyle başlıyor cevabı. Biraz garip bir tabir. Şöyle okuyuverelim. Tedavi amacıyla hastanede konaklama. Y, Y, Y.
Yatış.
Yatış onun ismi 3 puan değerinde. 41 kere maşallah. Şimdi geldi Z harfi. Ne lazım? En azından 3 lazım.
3 lazım.
3'ten fazlası olursa daha güzel olur aslına bakarsanız. O zaman zar sizindir. 4. Demek ki harf sayısını da görebiliriz. Daha fazla yardımcı olamam ama harf sayısını da görebiliriz. Şu kadarını söyleyeyim. İki kelimeden oluşuyor. İki kelime. Şöyle de soruluyor. Yalnızca eğlenmek, keyif almak maksadıyla Z, Z, Z.
Zevk için. Teşekkür ederim. Çok çok güzel yarıştınız.
Tebrikler. Siz de.
Hocam böyle bir yarışmacıya da böyle bir final yakışırdı. Açıkça söyleyeyim.
Kesinlikle çok iyi oldu.
Altay Beyciğim çok göz doldurdunuz.
Teşekkür ederim.
Rakipleriniz övgülerle ayrıldı.
Estağfurullah.
Yani hani buradan belki biraz üzgün inenler oldu ama arkasından şu koridorda sizi öve öve gittiler. Nereye gideceklerse çok çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Hı hı.
Daha öncesinde de göz doldurmuştu zaten efendim performansınız. Hayranlığımızı anlatabilecek kadar kelime bilmiyorum. O yüzden alkışlara dayanmak istiyorum.
Estağfurullah.
Ama elimde bugünün hatırası olsun diye ayırdığım bir tane çek var. Onun üzerinde de 30.000 TL yazıyor.
Evet.
Onun üzerine hangi ismi yazacağımızı merak ediyorduk.
<laughs> Aylin Hanım.
Aylin Hanım'ın ismi yazılacak. Neydi soyadınız?
Tuncer.
Tuncer. Alkışlarınızla.
Bankaya götürmeyin.
Evet, biliyorum.
Tamam mı? Bunu yani hani böyle kitabın arasına falan koyarsınız diye veriyoruz.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullanırsınız efendim.
Çok teşekkürler.
Biz Altay Bey ile bayramdan sonra Hevesi Kursağında Kalanlar <laughs> bölümünde tekrar bir araya geliriz. Altay Bey'in tabii ki vakti olursa o bölümü izleyin.
Tamam, hiç kaçırmıyorum zaten.
Tamam mı? Sonrasında çünkü şöyle bir planımız var. Mesela sezonu bitirmeden önce sizin gibi böyle muhteşem hafta şampiyonlarını bir araya getireceğimiz bir All Star, Yıldızlar kadrosu. Ne dersiniz?
Ya ben gelirim <laughs> her zaman.
Işıldar. <laughs> Siz katılırsanız o bölüm hakikaten ışıldar. Bir alkış daha lütfen kendilerine.